Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Estağfirullahal azim ve etûbü ileyh. Muhterem kardeşlerim, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hiç şüphesiz ki bir Müslüman olarak hak yolunda yürümek mecburiyetindeyiz. Allah Celle Celaluhu'dan her namazda okuduğumuz Fatiha-i Şerife'de bunu istiyoruz. İhdina sıratal müstakim. Rabbim bizi sırat-ı müstakime hidayet buyur. O dosdoğru yola kılavuzla. O sana gelen yola. Sıratal lezine en'amte aleyhim. O kendilerine nimet verdiklerinin yoluna. Kim bunlar? Nisa suresinde bir ayeti kerimede minen nebiyyin ve sıddıkîn ve şühedâi ve salihin ve hasune ulaike rafîkâ buyruluyor. Bunlar Allah'a ve Resulüne itaat eden bu güzel insanlar, nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerdir. Ne güzel arkadaştır onlar. İşte biz de Rabbimizden ehdina sıratal müstakim diyoruz. Sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veladdallin. Kendilerine gazap ettiklerinin ve sapıkların yoluna değil Allah. Onların yolunda yürütme bizi. Allah'a giden dosdoğru bir yol var. O yolda olmak lazım. Bu yolda bulunmak lazım. Neye mal olursa olsun. Değerli kardeşlerim, bir ayeti kerime dikkatimizi çekiyor. Ankebut suresinin altmış dokuzuncu ayeti kerimesi. Vellezine şol kimseler ki cahedu çabalarlar, gayret gösterirler, cihad ederler fina bizim hakkımızda, bizim yolumuzda, bizim dinimizi yaşamakta, evet lenehdiyennehum subulena, biz onlara yollarımızı açarız, onları yollarımıza kılavuzlarız, onları yolumuzda yürütürüz. Evet, bizim uğrumuzda gayret sarf eden, çaba sarf edenlere, mücahede edenlere yollarını elbette ki gösteririz. Ve innallah la ma'al muhsinin. Allah Celle Celaluhu muhsinlerle beraberdir. Yani işini güzel yapanlarla beraberdir. Değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu iç ve dış düşmanlarının baskıları karşısında, iç düşman özellikle nefsimizi kastediyoruz. Sonra içimizde olan Müslüman görünen münafıkları kastediyoruz. Sonra İçimizde olan, Müslüman olan, samimi olan ama bir şekilde düşmanlar tarafından dünyevi bir kısım menfaatlarla ayartılmış da kendi davasının aleyhine döndürülmüşleri kastediyoruz. Veya dış düşman dışımızda kafirler, Allah'ı inkar eden, kitabını inkar eden, peygamberini inkar eden, aziz şeriatını inkar eden kafirler. Hiç şüphesiz ki bunlar Müslümanları bu güzel yoldan çevirmek için baskı yapacaklar, eziyet ve işkence yapacaklar. Yollarını engel olan set çekecekler. İşte Müslümana düşen de yolunda çabalamak, yoluna devam etmek, sabırla, sebatla, inatla o yolda daim olmaktır. Yani inancını koruyacak, Cenab-ı Allah'a karşı kulluk vazifelerini yerine getirecek, Allah Celle Celaluhu'nun koymuş olduğu kanunlara uyacak, helala ve harama riayet edecek, ahlakını güzelleşecek, kötü huylarından kurtulmaya çalışacak, güzel bir Müslüman olmak için çabalayacak. Ve her halükarda Allah'a giden yolun üstünde olacak. E bunlar eninde sonunda başarıya ulaşacaklardır. Bu yolda kimilerinin mertebeleri çok yüce olur, kimilerinin mertebeleri daha düşük olabilir. Bu da önemli değil bir yerde. Sonuç itibariyle Allah'a giden yoldalar ya, sağa sola sapmamışlar ya, elhamdülillah. Bu da bir başarı. Değerli kardeşlerim, kendisinin daima iyilerin, yani inançta sadık, doğru ve dürüst, muamelelerinde şeriata uygun, istikametli hareket eden insanlar, hiç şüphesiz Allah Celle Celaluhu onları sever, onları seveni de sever, onlarla beraber yol alanları da sever, yoldaşlarını da sever. El mer'u ma'amen ahabbe, kişi sevdiğiyle de beraberdir. Bu ayet Müslümanlara büyük bir müjdedir. Sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bir hadisi şeriflerinde beyan buyuruyorlar ki, İçinizde benim Kur'an'ın nüzulü ve tebliğ hususunda gayret ettiğim gibi, titizlik gösterip çabaladığım gibi, onu doğru tefsir edip anlama hususunda ve yaşama hususunda aynı tavrı sergileyecek kimseler vardır. Değerli kardeşlerim, Ahmet bin Hanbel'in üçüncü cilt seksen iki numarada rivayet ettiği bu hadis-i şerifi nazar itibarı alarak bu insanları bulmamız, onlarla beraber olmamız, onları sevmemiz ve desteklememiz lazım. İyilerle beraber olmak.
Başımıza gelecek en büyük elhamdülillah mutluluk budur. Ya eyyühellezine amenu tekullah ve kunu muassadık. Ey Müslümanlar, Allah'tan korkun. Allah'a karşı saygılı olun ve nasıl yapalım bunu, nasıl becerelim bunu Rabbim der gibi gizli bir suale buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu ve kunu muassadıkin, sadıklarla beraber olun. Tevbe suresindeki bu ayet bize sadık, verdiği sözde duran güzel insanlarla beraber olmayı, aynı yolda yürümeyi, aynı davada olmayı emir buyurmaktadır. Onlar da kurtuluşa erenlerdir elhamdülillah. Büyük alim, sufi, mürşit, mürebbi, Mevlana Hazretleri Kuddise Sırruh, Mesnevi'nin bir yerinde şöyle söylüyor. Notlarımdan onu okuyayım. Diyor ki, ister yavaş gitsin, ister acele etsin, koşarak gitsin, arayan elbette aradığını bulur. Ey hak yoluna düşen kişi, isteğine iki elle sarıl. Ciddi ol, çaba göster yani. Çünkü istek, irade iyi bir kılavuzdur. Topal da olsan, sakat da olsan, uyuklasan, hatta kusurlu da olsan, yine onun yolunda ol. Ona doğru yürü, ona doğru sürün gücün yoksa. Yani o yolda Allah'ı ara. Allah yolunda sürüne sürüne çevgen önündeki bir top gibi ona doğru koş. Bazen söz söyleyerek, bazen söylemeyerek susarak, bazen koklayarak, her taraftan o hakikat padişahının feyz kokusunu almaya çalış. Hı. Evet, şair ne güzel söylüyor sözlerini. Yine ona ait bir söz. Uykun varsa bile hak yolunda uyu. Hı. Yolda kalma. Allah yolunda uyurken belki kamil bir yolcu rastlar da seni gafletten, uykudaki hayallerden kurtarır. Evet değerli kardeşlerim, Allah yolunun yolcusu olmak lazım. Bu yola elinden geliyorsa da hizmet etmek lazım. Bu yolda olmak önemlidir. Uyuyakalırsan bir kamil kişi gelir seni uyandırır. Dizlerinde derman biterse, düşersen iki merhametli kardeşin koltuğuna girip seni kaldırabilir, yürütebilirler. Ölsen bile kalıbın bu yola düşsün.
Sakın bu yolun dışında, sağda ve solda eğri büğrü, her birinin başında bir şeytan, bir deccalın bulunduğu, sağda kalmış sağcı, solda kalmış solcu, batıl yollara sapma. Kamil insanlar orada seni nasıl bulacaklar? İş çok müşkülleşebilir. Allah korusun. Allah Celle Celaluhu sizlere de, ailenizi de, ümmetinizi de, kıyamete kadar gelecek olan zürriyetinizi de bu hak yolunda yürütsün inşallah. Sırat-ı müstakimde yürütsün. Kendilerine nimet verilen peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihlerle yoldaş eylesin. Yahudilerden, Hristiyanlardan, Tanrı tanımaz ateist dinsizlerden uzak eylesin. Bu dünya imtihanını yüz akıyla vererek yanına gitmeyi nasip eylesin değerli kardeşlerim. Hoşça kalın ve selam. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.